Hey. Mevzi almış tüm sıkıntıları, umudumun kuvvetiyle bertaraf ettim. Ranzalara kazınmış tüm yıkıntıları, aklımın kör ipiyle kenara ittim. Tazelenmiş bir acıyı yeniden çektim. Issız tenhaya dönüştükçe gönül sarayı, rencide etmek istemediğim kederim, aklıma takılıp hasretle açtıkça arayı. Yumruğunu göğe doğru kaldırmadıkça, daima gecenin en koyusunda varsın. Uykuları bölüp uykulara saldırmadıkça, beşer denen bu sefile daima mezarsın. Hakkın için mücadele vermedikçe, bir anda elinden alıp nefesini keserler. Düşünce gücüne güvenip ermedikçe, bir anda aklından alıp gönlünü ezerler. Kalbini gözyaşlarından çekip almadıkça, atmak istediğin adımların daima yorgun. Kendin için huzur bahçesine dalmadıkça, hayatın içinde çürüyüp gidecektir uykun. Şu hayatta.